Hı? Hmm.
Çeksene.
Çekiyorum işte.
Oh! Tünel kazmaktan bıktım artık.
Aa, karnım çok acıktı. Aa.
Ay, ne yapacağız? Her yeri yıkıyorlar.
İnsanları güvenli bir yere götürmeliyiz.
Herkes başka yerlere kaçıyor. Nasıl yapacağız onu?
Bilmiyorum.
Nereye sakladınız yiyecekleri söyle.
Rahat bırak onu.
Şuna bakar mısın Kemal amca?
Alamadınız mı yoksa saatleri?
Ne varmış halimde?
Bugün Ankara'ya dönüyoruz ya.
Emiray yeni bölümleriyle bir Kasım'dan itibaren senin kanalın T R T Çocuk'ta.